Selamünaleyküm değerli takipçi kardeşlerim. Bugün günlerden yirmi dört Ekim Cuma gününü yaşadık. Yaşatan Rabbime hamdolsun. Kendi yaşamış olduğum hanemizden bilgilendirme amacıyla özellikle Muhsin Bal'ı takip eden, daha da önemlisi bizimle ticaret yapıp bize güven duyup üretmiş olduğumuz hakiki orijinal ballarımızı alan kardeşlerime özellikle bu videoyu onlar için hazırladım. Bunda da bir hayır vardır diyerek söze başlıyorum. Şöyle ki bal evimizde dün dolum yaparken tam da ıhlamur balı dolduruyordum. Geçen sene bizimle ticaret yapan, ismini tabii vermiyoruz, bir arkadaşım geçiyordu sokaktan, selam verdi. Ben de ona takıldım. Bu sene gelmediniz, hayırdır yani bal almadınız, mevzu ne dedim. E, dedi ki hoca efendi dedi, e, doğru gelmedim. Aldığım balı daha iyi tüketemedik, yemedik ki. Nasıl olur dedim. Yaklaşır mısın dedim. Tabii biz de kapattık dolumu. Kardeşimizi davet ettik bal evimize. Hayırdır? Ya dedi bala bir şey oldu. Ya ben de panikledim. Ya kardeşim bala ne olacak dedim. Biz balı arıdan aldıktan, süzdükten sonra on tenekelik bir dinlendirme kazanımız var. Ballarımızı komple oraya dolduruyoruz. Bir paçal oluyor on teneke dinleniyor. Bir gün sonra tenekelere dolum yapıyoruz. Senin balında ilk kez dedim e, bala bir şey oldu deyince dedim ben de endişelendim. Evi de yakın. Lütfen dedim hemen balı getirir misiniz bana? Şimdi değerli kardeşlerim Allah için lütfen e, bakınız. Kardeşime geçen sene satmış olduğum bal bu. Şöyle yakından da göstere, gösterebilirsem bak üzeriniz, üzerine yazmışız. İhlamur balı. Bu balı e, tam bir sene önce kardeşimize yani arkadaşımıza verdik. Balıma bir şey oldu diyor. Bak beraber açıyoruz. Tabii o kardeşimin yanında da açtım. Ben ona da izah ettim ama dedim ya bunda da bir hayır vardı. Belki böyle bizden ticaret yapıp da sesini çıkarmayan belki onlarca insan vardır. Düşüncesiyle e, bu videoyu çekmeye karar verdim. Hayırlı olur inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Bak bir sene geçmiş. Bu balı alalı bir sene geçmiş. Israrla söylüyorum. Hep beraber biraz daha hanım yaklaşırsan şöyle. Şimdi balı bu kaşığımızdan içine sokuyoruz. Bakın sizin yanınızda şöyle yaklaştırsana Neslihan.